HZ. Nuh aleyhisselamın yaşamı ve Nuh tufanı kıssası Kur'an-ı Kerim'de detaylı bir şekilde anlatılır. Tüm uyarılara rağmen inatla sapkın yaşam biçimlerini değiştirmeyen ve Allah'ı inkarı sürdüren Nuh kavminin ilahi bir cezayla helak edildiği pek çok ayette yer alır. Günümüzde ise binlerce yıl önce gerçekleşen bu olayın gerçekliği bilimsel çalışmalarla da ispatlanmıştır. Ve bu çalışmaların sonuçları Kur'an ayetleriyle tam bir uyum içindedir. Bir nokta daha vardır ki asla unutulmamalıdır. Nuh tufanı büyük bir ibret kıssasıdır. Müminler Allah'ın yolunda peygamberlerin hayatlarını örnek alarak yaşamalı, Nuh kavmindeki müşriklerin başlarına gelenlerden dersler çıkarmalıdırlar. Allah bunu ayetlerinde şöyle emreder. Onlar yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı ki böylece kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını bir görsünler. Onlar kuvvet ve yeryüzündeki eserleri bakımından kendilerinden daha üstün idiler. Fakat Allah onları günahları dolayısıyla azapla yakalayıverdi. Onları Allah'tan koruyacak kimse olmadı. Gerçek şu ki sizden önce nice örnekler gelip geçmiştir. Bundan dolayı yeryüzünde gezip dolaşında yalanlayanların uğradıkları sonuç nasıl oldu bir görün. Bu Kur'an, insanlar için bir beyan, sakınanlar için de bir hidayet ve öğüttür.